Selamun aleyküm arkadaşlar. Adet olduğu üzere, adet olduğu üzere milli takım maçı sonrası herkes şimdi ahkam kesecek ya. Ha, biraz da ben ahkam keseyim değil mi? iki bin yirmi iki Katar Dünya Kupası finallerine katılamayacağız. Ne katılmamız için ne gerekiyordu? Önce gidecektik abi. Portekiz'i Portekiz'de devirecektik. Sonra İtalya idi aslında beklentimiz. İtalya'yı da kendi evimizde yenecektik ve böylece iki bin yirmi iki Dünya Kupası, Katar'daki Dünya Kupası finallerine gidecektik, değil mi? Hatta öyle bir şey ki Portekiz'i yenseydik rakibimiz İtalya değil, hani favori İtalya değil, Makedonya olacaktı. Ama olmadı çünkü onlar da İtalya'yı götürdüler. Yani düşünebiliyor musunuz abi? O Makedonya <laughs> İtalya'yı götürdü abi. Götürdü. Şimdi gelelim biz şu Galata şey Galatasaray'la ilgili de söyleyeceklerim olduğu için hep dilimiz oraya gidiyor ya. Onunla ilgili de bir sohbetimiz var veya bu sohbetin içinde o Galatasaray'ı da tabii konu edeceğiz de hiç şüphesiz. Olur mu? Olur mu? Ne diyor bazıları? Ersan Çelik, Fatih Terimsiz, Galatasaray'sız cümle kuramazsın sen diyor. Kuramam tabii. Fatih Terimsiz cümle kurabilir miyim? Kuramam. Biz dönelim şimdi ama size başta söyleyeyim isterseniz. Bakın şimdi Fatih Terim olsaydı var ya, bakın inanın bana Fatih Terim milli takım teknik direktörü olsaydı ooo, çoktan Dünya Kupası finallerine gitmeyi garantilemiştik. Hatta iki bin yirmi iki Katar'ı siktirin, iki bin yirmi altıyı bile garantilemiştik. Lan ne diyorsunuz siz abi? Boru mu lan, Fatih Terim'den söz ediyoruz. Her ne kadar Fransa'da orada burada milli takım yerlerde süründüyse, şimdiki kankası Arda ile papaz oldularsa, al külah ver takke, üç kuruş hasılat paylaşımında birbirlerinin altını ve gözünü oydularsa da en azından şimdi menfaatler söz konusu olunca yine el ele verdiler, yine sarmaş dolaş oldular, yine kanka oldular. Alın size işte Fatih Terimli bir bölüm ama devam edeceğiz tabii. Şimdi abi ne yapıyorlar? Vay! Burak Yılmaz lan penaltı kaçar mı? Nasıl kaçırdın sen penaltıyı? Diye çakıyorlar Burak Yılmaz'a. Devam. Lan diyor Kuntz, sen bu futbolu bilmiyorsun lan diyor. Böyle top mu oynar? <laughs> Oynar bu milli takım diyor. Bu milli takım abi hep şimdi şeye çakıyorlar işte Burak Yılmaz'a, Kuntz'a vesaireye çakıyorlar. Lan bu milli takımı buraya kim getirdi? Aynen Galatasaray'da olduğu gibi. Birisini için Dile getirmiyorlar. Var ya, filozof var, filozof, filozof. Abi filozofa hiç kimse bir şey demiyor. Şimdi önce biz şu bir gazete başlıklarından gidelim. Dünyamız yıkıldı diyor adam. Dünyamız ne oldu lan, dünyamıza yenilmişiz Portekiz'e. Lan Portekiz bizi havada, karada, uzayda, fizanda her yerde yener mi? Yener. E o zaman adamların evinde oynuyoruz. Efendim işte penaltı olmuş da iki ikilikten maç uzatmaya gitse ne olacaktı? Uzatmaya gitseydi de bizi yine aynı şekilde bir güzel tepelerlerdi. Alın işte maç üç bir. Vay efendim işte Katar e, neymiş? Katar rüyası suya düştü. Oo, la sizin Katar rüyasını suya düşüren teknik direktörünüz Şenol Güneş değil mi? He? Filozof değil mi? Lan filozofa gidin yapışın yakasına. Neredesin filozof diye sorun bakalım. üç bir. Buraya Katar'mış. Buraya kadarmış diyecekler de Katar'mış diye. Böyle allengirli başlıkları severiz ya. Devam abi. Bazen de şans lazım diyor. Evet, penaltı ki Burak Yılmaz fena değildir yani penaltılarda falan. Şimdi hakkını yemeyelim. Şans işte. Hatırlayın ya, Baggio da Dünya Kupası finallerinde kaçırmıştı. Rüya sona erdi. Evet abi, bir rüyaydı, uyandık. Ama kesin faturayı şeye. Neydi? Ee, Kuntz'a Kuntz'a. Kuntz'a kesin abi. Suçlu Kuntz. Çünkü ulan Kuntz sen ne yaptın be? Yaktın milli takımı, batsın bu dünya diyor. Batsın emmi be. Batsın bu dünya. Gidemedik Katar'a. Buraya Katar'mış. Evet abi, buraya Katar'mış. Espri aynı. Basit basit espriler. Basit basit espriler. Devam edelim. Var mı daha bir şey? Bakalım abi, işte burada neymiş, o onu önermiş. Hayallerini kendi kaçırdı. Dünya Kupası hayallerine varmış. Penaltı yatsaymış Dünya Kupası'na gitme hayalini yaşayacakmış. Mış da mış mış da mış. Arkadaşlar şimdi, şimdi bu gazete başlıklarını gördük. Dünya Kupası ile ilgili lagalugaları da gördük. Bir defa şuraya bir bakalım. Şimdi arkadaşlar bakın şuraya bir bakalım. Gördük, ne görüyoruz burada? Üçlü var ya, üçlü. Bunlar şu gördüğünüz adamlar abi, bunlar Türk futbolunun medarı iftiharı. Ha ne demişler? Allah bunları başımızdan eksik etmesin. Bunlar varken abi Türk futbolu değil dünya şampiyonu, uzay şampiyonu bile olur. Baksanız abi Liman Nihat, Yardımcı Servet, Baykan Memo. İki Fenerli, bir Beşiktaşlı, al birini vur diğerine abi. Bunlar bunlar böyle. Ha, şimdi geleceğiz, aşağıya doğru gelelim. Burak abi, Burak'ın ne suçu var? Penaltı kaçmış, kaçar. Bak burada filozof var, filozof. Filozofa bakın, burada filozof var. Şimdi siz bu filozofa gidip sormuyorsunuz ulan biz sana grup maçlarında bu kadar yetki etki verdik. Çuvalla mangırları doldurdun cebe. Yedi sülaleni zengin ettik, bilmem ne yaptık. Nasıl bizim milli takımı o hale getirdin de enkaz haline getirdin de, hani birileri de Galatasaray'ı enkaz haline getirmişti ya, enkaz haline getirdin de biz Kuntz'un kucağına düştük. Yaktı bizi Kuntz dedi diyorlar şimdi.
Abi tamam. Kimse bir şey söyleyemez. Filozofa kimse bir şey söyleyemez. İmparatora kimse bir şey söyleyebiliyor mu? Söyleyemez. Kuntz'a da kimse bir şey söyle şeye, filozofa da kimse bir şey söyleyemez abi. Ama kime söyleyeceksiniz abi? Garibim Kuntz, Alman. Vurun lan Alman'a. Vurun. Ne işi var burada? He? Tepesine tepesine vurun. Vay Alman sene. Niye gittin Portekiz'i yenmedin orada? Niye Burak penaltı kaçırdı? Niye Berkan'ı solda oynattın? Yok bilmem niye kimi koydun? Niye kaleci Uğurcan o golü yedi? Tepesine tepesine çökün gidin. Vurun. Kırın abi, hesabını sorun. Ama bakın şimdi. Bu, bunlar var ya. Ulan siz densizler. He? Şerefsizler. Bakın. Bu tüpçü var ya burada, bu tüpçü. Bu tüpçü zamanında Galatasaray'a bu şeyle, imparatorla beraber boşuna mı kazık attılar? Boşuna mı bu adamı milli takımın başına getirmişlerdi? Harikalar yaratmadılar mı? He? Milli takım esip gürlemedi mi? Herkesi devirmedi mi? Bakın orada imparator abiniz var. İmparator abiniz şimdi milli takımın başında olsaydı, dediğim gibi milli takım Katar'ı bırakın, iki bin yirmi iki bırakın, iki bin yirmi altıyı bile garantilemişti. Adam futbol oynatıyor, futbol. He, boru değil abi. Topun kralını oynatıyor. Adamda bir sistem var. Saldım çayıra, Mevlam karera. Kaleciye yana geriye pas. Galatasaray bu sayede malı götürdü lan. Malı götürdü. He, neler yaptı değil mi? Allah Allah, yapmayın ya. Taş diyorsunuz ki abi kafa mı buluyorum bizi? Yok lan, kafa mafa bulduğum yok arkadaşlar. Bu imparatorun kıymetini bilemedik biz. Bilemedik. Bakın tüpçü zamanında boşuna mı getirdi? Tüpçüyle tüpçüyle imza şovlar yaptılar, bilmem ne yaptılar. Galatasaray'a her türlü dalga dümeni çektiler, kazığı attılar. İsimli bunun ismi cismi bir yerlere verilmedi mi? Verildi. E sonra da bu ne oldu lan? Niye kovuldu milli takım? Haksızlık. Nasıl kovarsınız? Hem zamanı değil, hem yeri değil, hem şekli değil ya. Böyle bir adam, böyle bir değer milli takımdan kovulur mu ya? Siz kimsiniz de koskoca imparatoru milli takımdan kovuyorsunuz? Ondan sonra Güneş Şenol geliyor. Güneş Şenol abi filozof. O da milli takımı yerle bir ediyor. Sonra gidiyorsunuz abi işte Kuntz geliyor. Ulan Kuntz, ulan Kuntz. Koskoca imparatorun mirasını mahvettin. Koskoca Güneş Şenol'un mirasını, filozofun mirasını mahvettin ha? Ey yavrum hey be. Abi nereden başlasak bilemiyoruz ama bir yerden başlamak lazım. Şimdi işin esprisi, dalgası bu bir ara. Bu bunlar var ya bunlar. Ben Türk futbolunu yönettiklerini zannedenler. Bu bu işli bunlar. Zaten abi işin başı bunlar. Ondan sonra şu burada gördükleriniz bunları, bunu, bunu, bunları abi bir güzel temizleyeceksin abi. Bunları var ya bir çuvala koyacaksın abi. Sarayburnu'ndan denize salacaksın. Bunların geçtiği yerden ot bitmez abi. Bugün milli takım ne çekiyorsa bunların yüzünden çekiyor.
Bunlarda abi hiçbir şey yok. Bunlar, bunlar abi salmışlar kendilerini. Oh yavrum, nasıl olsa atandık, nasıl olsa geldik. Biz büyüğüz, biz istediğimizi yaparız, istediğimizi asarız, keseriz. Biz kralız ya, kimse bize dokunamaz ya. Dokunabiliyor mu abi? Bunun cebine milyon euroları koy abi, bununkine koy abi. Bunlar zaten kralın kralı abi. Adamlar istediği gibi asıyorlar, kesiyorlar. Var mı abi? Yıllardan beri Türk futboluna, hele bu ortadaki var ya, Avrupa'da bile Türkiye'yi temsil ediyor. Ee, öbürü zaten abi kralın kralı. Her şey ellerinde. Abi biz de <laughs> şimdi işin şakası bir yana. Şu tabloyu görünce biraz önceki gazete başlıkları falan. Abi ne kadar Türk futbolunun nerelerde olduğunu, nasıl yerlerde süründüğünü görüyoruz. Ne kadar zavallı, acınacak halde olduğumuzu görüyoruz. Yani Kuntz işte bugün Türk milli <laughs> takımında en etkili, en yetkili kişilerden biri Hamit Altıntop abi. Hamit Altıntop, Kuntz, o, bu falan filan. Gidin ya, gözünüzü kapatın. İşte daha önceki dönemde Şenol Güneş, daha önceki dönemde işte anlı şanlı e, Terim Spor, Terim, Terim, he, Terim. Saldım çayıra Mevlam kayıra futbolunun değişmez tek temsilcisi. Avrupa futbolunun medarı iftiharı değil mi yani? Ondan sonra gelin abi vurun bu garibin bura. Ne var, penaltıyı kaçırdı. Ulan Dünya Kupası'nda Baggio da kaçırdı. İtalya dünya şampiyonu olamadı. Ha bu arada İtalya demişken İtalya'da <laughs> Makedonya'ya yenilip abi işte gitti onlar da. Mancini de galiba istifa etmiş. Şimdi arkadaşlar bunlar olmaz. Bunlar olmaz. Şimdi e, işin gerçeği yani derler ya, eğri oturup doğru konuşalım. Ortada rezil bir tablo var. Bizim zaten E, gruplardan yani bu playoff adına ne diyorsak yani buralardan hem Portekiz eleyip hem İtalya ya da işte ondan sonraki Makedonya eli oralardan çık git falan. Bunlar hakikaten mucize şeylerdi. Mucizeler gerçekleşmedi. Çünkü Türk milli takımı abi o adamlar az önce gösterdiğim var ya işte bunlar bunlar bu elebaşıları abi bunlar bunlar öncekiler sonrakiler her neyse bunlar bu adam diğerleri falan dikkat edin abi hep bunların etrafında dönüyor. Ve bunlar abi her dönemde milli takıma hiçbir şey veremedikleri gibi arada sırada dönemsel olarak işte bir iki başarı o bir şey oldu, iki sonuç alıyoruz. Oo, imparator şunu yaptı, filozof bunu yaptı, yok filozof dünya üçüncüsü yaptı. Ondan sonra imparator bilmem şeyi Hırvatları yendi, Çekleri yendi falandı filandı. Böyle abi bir tane osuruktan teyyare bir başarının arkasına gizleniriz abi. Bunlarla avunuruz. O arada bu uyanıklar abi malı götürürler. Çuvalla, eurolar, bilmem. Türk futbolu batmış yerlerde. Biri gider, biri gelir. Öbürü gelir, diğeri gider. Hiçbir şey değişmez arkadaşlar. Değişmez. Burada asıl olan nedir abi? Yardımcı servet. Yardımcı servet, o bu. Yardımcı servet doğdu doğalı orada zaten. O da bir de Baykan Memo çıktı. Bilmem ne çıktı. Limak gider, mimak gelir. Hiç fark etmez. Al birini, vur diğerine.
O giderse öbürünü getirirler. Abi yok, kalıcı, yapıcı, doğru, dürüst Türk futbolunu kurtaracak, geleğini, geleceğini kurtaracak, çağdaş anlamda Türk futbolunu yönetecek birileri gelmez. Adaletli, düzgün, vicdan sahibi yöneticiler gelmez. Dalga dümen, senin adamın benim adamın. Al takke ver külah. O yüzden arkadaşlar hiç üzülmeyin. Ben bakıyorum işte ya işte Burak Milli'yi o penaltı yatsaydı da berabere kalırdık da maç uzardı da Portekiz'e elerdik. Bak ne güzel öbür taraftan İtalya'da elenmiş Makedonlar geçiyor. <laughs> Makedonlar bizi beşlik yapardı, oradan kimsenin haberi yok. Abi böyle üzülmeyin. Enseyi karartmayın. Gözünüzü seveyim. Hiç aldırmayın. Türkiye'de futbol, mutbol yok. Hak getire. Saldım çayıra, Mevlam kayıra. Jenerasyon değişecek. Arkadaşlar bu gösterdiklerimin hepsi temizlenecek. Tepeden tırnağa. Federasyon, ora, bura, kulüpler, mulüpler abi çağdaş, yeni, güzel bir yapılaşma, yapılanma olacak. Bunlar olmadığı sürece biz daha böyle çok tokatlar yeriz. Avunuruz. Adam çıkmış ya diyor, ah diyor lan Burak diyor beni mahvetti diyor, uykusuz bıraktı. Niye lan uykusuz? Penaltı kaçtı. Penaltıya gelene kadar ne oynadın lan? Adamlar ellerini kollarını sallayarak tıkı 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 tık gelip çaktılar. Tıkı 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 tık gelip çaktılar. İsteselerdi on tane atarlardı. Geçelim bunları. Sohbetin ana konusunu anladınız arkadaşlar. Şimdi işin <laughs> şekli şemali şu. Eğer bu şey var ya, imparator imparator. İmparator milli takımın başında olsaydı milli takım uçar giderdi. Çoktan Katar'a gitmiş, hatta iki bin yirmi altıyı da garantilemiş olurdu. Ha bir de şu var, Galatasaraylılara özel söyleyelim. Bu imparator var ya, Galatasaray'ın başında olsaydı, hadi boş verin milli takımı, Galatasaray'ın başında olsaydı var ya, adam zaten gruplardan namağlup çıkmış. Lazio'yu, Marsilya'yı bilmem kimi ezmiş geçmiş, yerle bir etmiş. E Barcelona kim lan? Barcelona kim? Barcelona'yı hem orada hem orada beşlik yapardı. Şu anda Galatasaray çeyrek finale kalmış, almış başını gidiyor. Daha önce yapmadı mı? Yaptı. Adam Galatasaray'a otuz kupa kazandırmadı mı? Kazandırdı. Galatasaray kim abi? Bırak Galatasaray. Galatasaray'ın üstünde adam, ooo, o Türk milli takımı kim lan? Türk milli takımı kim imparatorun olduğu yerde? Anladınız siz değil mi? İşte işin özeti bu arkadaşlar. Adam şimdi görevde, adamı aldılar koydular kenara. Bu kadar peşinden gidiyor insanlar, takılmışlar kuyruğuna. Niye gidiyorlar? Boşuna mı gidiyorlar? Biz de burada hikaye okuyoruz değil mi? Adamlar gerçeği görüyorlar. Bugün Türk futbolunun yegane tek temsilcisi İmparatordur arkadaş. Adamlar boşuna mı terim spor ruhunu oluşturdular? Saldım çayıra, Mevlam kayıra futbolunun dünyada ve Türkiye'de tek temsilcisi olan bu arkadaşın bugün milli takımın başında olması gerekirdi. Galatasaray'ın başında olması gerekirdi. Hadi aslanlarım, hadi koçlarım. Ne yapın edin, getirin imparatorunuzu, hem Türk milli takımını çalıştırsın, hem Galatasaray'ı çalıştırsın. Gitsin abi İtalya milli takımını da çalıştırsın. Madem Mancini oradan gitti.
Man İtalyanları bu çok seviyor ya. İtalyano, Fiorentina, Milano. He? Jakarta, Jakarta, Resultate falan bir şeyler diyordu ya. Çalıştırır abi, ne olacak? Ne olacak abi? Çalıştıramazsın. Koskoca imparator. Kim lan? Milli takım, Türk milli takımını çalıştırır. İtalya milli takımı. Üstüne Fiorentina'yı, Milan'ı da verin abi. Bak Milan yerlerde sürünüyor bundan sonra. Fiorentina'nın adını duyabiliyor musunuz? Ulan siz var ya İtalyanolar, uyanız bile diyorsunuz. Adamı gönderdiniz. Nerede Fiorentina? Nerede Milan? Hiçbiri yok. Abi bakın ben size söyleyeyim. Son nokta şudur. Getirin abi. Getirin büyük imparatoru. He? Verin Türk milli takımını, verin Galatasaray'ı, verin İtalya milli takımını, verin Fiorentina'yı, verin üstüne şeyi, Milan'ı, adam uçursun gitsin. Kursun sistemini. Böyle abi bir bakar, bir baktı, uuu gitti Milan şampiyon, İtalya milli takımı dünya şampiyonu. Veya Türk milli takımı gider mi gider abi. Neyse boş ver. Biz de kafayı sıyırdık galiba. Arkadaşlar görüşmek üzere. Hepinize enişten sevgiler, selamlar gönderiyorum. Biz de bu dalga dümencilik, bu korumacılık, birilerinin kuyruğuna takılıp, takılıp gitmek, yağlama yıkama yapmak var ya, bunlar devam ettiği sürece bizim yüzümüz hiç gülmez. Böyle işte aklımıza geldiği gibi konuşur dururuz. Hepinize enişten sevgiler, selamlar gönderiyorum. Yeni sohbetlerde inşallah beraber olacağız. Beraber olacağız. Ha, hemen isterseniz bir sonraki sohbetin anonsunu yapayım. Hani bir evin çocuğu, elin çocuğu muhabbeti vardı ya. Çıkıyor, ben çocukluğumdan beri Fenerbahçeliyim diyordu adamın biri. Kim diyordu biliyor musunuz? Hatırladınız mı siz onu? Ulan nereden Fenerbahçeli? Öyle diyordu. Aa, bak bak bundan sonraki sohbetin konusu bu şimdi. Bunu bu, bu sohbetten sonra onu lütfen izleyin, dinleyin arkadaşlar. Öyle diyordu. Ben diyordu şey oldum. Fenerliyim, geldim Fener'e diyordu. Şimdi kıyametler kopmuş. Lütfen o sohbetimizi de kaçırmayın diyoruz. Hepinize enişten sevgiler, selamlar. Abone olmayı, beğenmeyi, paylaşım yapmayı unutmayın sevgili kardeşlerimiz. Sevgiler, selamlar, hoşça kalın.